Var mı gelen?
Bir araba var ama.
O benim şoför. Siz ondan önce geldiniz.
Rica ederiz.
Teşekkür edecek bir şey yok. Siz olmasaydınız da çıkardım oradan demek istiyorum.
İn lan o zaman.
Bu arkadaş hep böyle gergin mi?
Bu böyle biraz alışırsın.
İn oğlum.
Yok iyi böyle. Kalayım. Hatta bir yerlere gidelim. Sizinle bir konuşalım. Azade ile ilgili belki yine size yardımcı olurum. Ha? O güzel basıyor. Benden iyi galiba.
Birçok konuda senden iyi takılma.
Oo, hoş geldin abim.
Hoş bulduk Hamzacığım.
Masanı hemen hazırlatıyorum abim.
Eyvallah sağ olasın.
Evet, önce kuru fasulyeci, şimdi pavyon. Bakalım ne var sırada?
Başka bir arzun abim?
Yok kardeşim sağ ol. Hadi o zaman beyler.
Sen bizden mı geçiyorsun Çetin Bey? Kimdi o adamlar?
Baybars'ın adamları.
Ne?
Kimin kimin?
Baybars'ın adamları. Bana böyle ufak tefek sürprizler yapmayı sever. Beni öldürmek istediği için.
Allah Allah. Öldürmek istese öldüremez mi?
Yok ya. Sen kimsin? Sen ne özelliğin var onun nezdinde?
Benim bir özelliğim yok. Ama elimde onun için çok kıymetli bir şey var. Neye şaşırıyorsunuz? Siz Azade'yi karşınıza aldınız. Kadın iki kere sizi indirmeye çalıştı. Ben Baybars'ı karşıma aldım. Eli boş duracak değil. Uzun yaşamak istiyorsan tedbirli olacaksın. Babam öyle derdi.
Sen neden karşına aldın bu Baybars'ı?
Siz niye karşınıza aldınız?
Ha, bu adalet arıyor. Öyle mi? Ben de bu yarayı kapatmaya çalışıyorum işte. Bak biz sana açık açık söylüyoruz ne olduğunu. Sen de açık konuşursun, seninle anlaşırız.
Benim de kapatmak istediğim bir yara var.
Ne yarasıymış bu?
Ne yarası bu? Bak benimki ortada. Sen de çıkar göster o zaman.
Daha o kadar samimi değiliz. Biz sizle iş yapıyoruz. Ben iş yaptığım insanlarla dost olmam. Öyle her sorana yaramı göstermem. Neyse beyler. İş konuşmayacaksak bana müsaade.
Ama otur otur. Otur ya otur. Otur konuşalım bakalım ne konuşacaksak otur.
Olur. Neymiş Azade'nin planı? Söyleyin yardımcı olayım.
Korkmaz'ı tanıyor musun?
Tanırım. Severim de. Prensipli adamdır. Korkmaz.
<laughs> Adam espri yapmıyor. Lan sen ne anlarsın ya?
Neden kurtulmaya çalışıyor ki? Aynı adama çalışmıyorlar mı?
Bu adam izin vermeden kimse hiçbir şey yapamaz. Ama izin versin birbirlerini öldürürler.
Neden?
Rekabet. Bak mesela siz Nezih'i aldınız, Azade'nin önü açıldı. Korkmaz'ı alırsanız Baybars'ın güvenecek kimsesi kalmaz.
O da aynen böyle söyledi zaten.
O zaman bu işte bir var.
Niye?
Çünkü bu doğru. Eğer Azade birine doğruyu söylüyorsa ya gerçekten çok sevmiştir ya da kesin öldürecektir.
Yani?
Yani bu kadının ipiyle kuyuya inilmez. Ha illa o kuyuya gireceğiz. Kuyunun dibini göreceğiz diyorsanız ben varım.
Sana ne oluyor oğlum şimdi?
Sana ne oluyor? Geçen de ben varım baskına geliyorum dedim, bir yaramadın. Hayır yaran da göstermiyor. Senin neyin peşindesin? Bari onu söyle.
Daha önce söyledim. Aynı şeyin peşindeyiz. Baybars'a şu kadar zarar verecek bir şey yapıyorsanız ben varım. Tamam. Ben gidiyorum. Eğer bana ihtiyacınız olursa... Alo. Afiyet olsun.
Hesabı da kilitledi.
Geldiniz. Buyurun buyurun. Nasıl keyifler abi? Oh. Şöyle buyurun abi.
Bir hoş geldin yok mu?
Mekan benim değil, karşılama işlerine bakmıyorum.
Mekanın sahibi nerede?
Komiser. Kartal nerede?
Ne bileyim, yok ortalıkta.
Bak büyük başlar geldi. Aldım ben onları. Yalnız bir selam vermesi lazım. Ayıp olur.
Ya Kartal dönmedi mi hala? Nereye gitti ki o? Böyle bir telaş.
Niye bana sorup duruyorsunuz? Ben kuşunuzun bekçisi miyim ya?
Abim nerede?
Vallahi biz de bilmiyoruz ki kızım.
Bir şey mi oldu?
Ya beni aradı, babamı sordu. O saatten beri de ikisine de ulaşamıyorum, delireceğim.
Komiser nereye?
Ben bakarım.
Bu kim ya?
Bu kim ya?
Sen müşterilerle ilgilen de.
Tamam.
Sana bir şey demedi değil mi kızım?
Ya demedi abi, aradı babamı sordu işte. Ondan sonra bir daha hiç ulaşamadım.
Allah.
Ya başlarına bir şey gelmiş olmasın.
Yok yok. Komiser bir baksın da anlarız.
Şu hale bak. Abi onu tutuklamak isteyen adama emanet ediyorsun.
Ne diyorsun kızım sen?
Ya abi işte tutuklamak istiyordu ya önceden, onu diyorum. Kesin bir şey oldu ya.
Başına bir şey gelmiştir diyorsun değil mi?
Arabayı almış. Biliyor musun bir şey?
Bilmem, sen söyle. Başına bir şey gelmesine sebep olacak herhangi bir şey yapmış olabilir misiniz? Efe, sır saklanacak zaman değil.
Korkmaz'a saldırdı.
Azade'nin ipini tuttunuz yani. Bari bana haber verseydiniz, bravo. Dedim size o herife bulaşılmaz diye. Nereye?
Korkmaz'a nereye olacak?
Evinde değildir. Kartalı aldıysa mezbahasındadır.
Nerede orası?
Seni götürürüm. Ama ikimiz girersek çıkamayız.
İyi gelme sen o zaman, adresi ver bana.
Cengaverlik diyorsun. Tamam, beni takip et.
Çok kalabalıklar. Efe. Dur önce burayı halledelim.
Ben de burayı halletmeye gidiyorum zaten.
Yok yok, burası bende.
Ne yapıyorsun oğlum, deli misin?
Bende.
Güzel hareket.
Efe. Efe. Oğlum dur, ne yapıyorsun? İçeride kaç kişi var biliyor musun?
Birader bak. Kartal'la babası benim yüzümden içeride. Ve benim yüzümden ölmelerine izin vermeyeceğim, tamam mı? Sen yapacağını yaptın, istersen gelmezsin.
Korkma baba.
Bir şey yok.
O kadar emin olma.
Baba! Baba! Babam! Baba! Babam! Baba! Baba!
Sen kimsin?
Baba! Baba! Baba bir şey söyle baba. Baba bir şey söyle baba.
Baba bir şey söyle baba. Baba aç gözünü bir şey söyle baba, Allah aşkına bir şey söyle. Baba bir şey söyle.
Korkmaz Bey, sizi buradan çıkarmamız lazım.
O çalgıcı geberecek. Hastaneye yetişirse orada ölecek.
Baba. Efe! Efe babam gidiyor Efe!
Halit abi. Halit abi dayan. Dayan Halit abi. Allah. Halit abi. Halit abi. Baba. Babam. Baba.
Efe! Efe babam gidiyor Efe!
Bu sefer değil. Bu sefer izin vermeyeceğim.
Efe babam gidiyor Efe hastane Efe Efe.
Bu sefer değil.
Babam gidiyor Efe.
Hastane olmaz. Peşinizi bırakmaz.
Taşıyalım.
Baba. Kurban olayım dayan babam benim. Babam dayan.
Ha yok yok. Yok yok benim bir şeyim yok. Siz mekanı ayarladınız mı? Ha? Bütün ekip orada mı? İyi.
Nereye gidiyor bu ya? Hastaneye, hastaneye. Lan ne yapıyorsun oğlum? Babam gidiyor burada.
Ayarladım dedi. Ne yapayım?
Baba.
Lan burası hastane değil.
Ya Çetin nereye geldik oğlum? Hastane lazım bize.
Ya tamam işte benim hastane. Arka koltukta yaralı.
Siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz oğlum? Dokunma, dokunma lan. Dokunma lan babama dokunma. Oğlum burası hastane değil.
Sakin ol.
Hastane. Dokunma lan babama. Dokunma lan babama.
Kartal, Kartal, Kartal dur bak geç kalacaklar oğlum dur.
Lan Efe, burası hastane değil.
Oğlum güvenmemiz lazım. Yok başka çaremiz. Bırak ne yapıyorlarsa yapsınlar.
Baba. Baba. Baba.
Tamam Kartal tamam. Ameliyat alacaklar.
Lan burası ev, ev, hastane falan değil. Ya bir şey olursa?
Şş, sakin ol. Hatta sen de gir içeri sana da baksınlar bak kolun molun kanıyor.
Bana kolunu oğlum he. Bana kolunu.
Sakin ol oğlum bir ya.
Lan neyi sakin olacağım? Sana bunu peşten gelme demedim mi? He? Hastaneye götür bizi demedim mi?
Korkmaz peşimizden gelmesin diye geldik.
Lan gelirse gelsin daha ne yapacak Korkmaz? Babamın hali ortada.
Şş, lan yeter lan yeter. Sakin ol. Ne demek ne yapacak? Gelseydi kafasına sıkacaktı ne yapacaktı? Bana bak Kartal. Burası güvenli. Buradaki doktorlar memleketin en iyi doktorları. Eğer biri babanı kurtaracaksa buradaki doktorlar kurtaracak.
Kurtulacak mı?
Kurtaracak, kurtaracak.
Hadi geç içeri geç. Sana da baksınlar geç.
Geç hadi.
Ya Allah aşkına biriniz bir şey söylesin.
Gel biz bir hava alalım seninle.
Neyin havasını alacağız oğlum? Geceden beri bekliyoruz. He? Bir haber yok, bir şey yok.
Heh. Allah rızası için bir şey söyle.
Kurşunu çıkardık ama çok kan kaybetmiş. Bir süre müşahede altında tutmamız gerekecek.
Şöyle.
Gözlem diyor. Gel biz seninle dışarı çıkalım, hava alalım.
Gözlem iyi yani.
Bekleyeceğiz.
Hadi gel.
Hayırdır? Taşınıyorsunuz mu?
Sayenizde.
Ya bizde o kadar mikrop yoktur. İki koltuğuna oturduk diye bütün evi yakmana gerek yok.
Ben o kadar kalabalığa alışkın değilim.
Bu kadarını anladık. İlk defa birini görüyoruz yanında.
Selamünaleyküm.
Sadede gelelim. Yani buraya, şurada beni ittin kalktın, bağırdın, çağırdın diye özür dilemeye gelmedin herhalde. Nedir mevzu?
Korkmaz yok.
Normal. Haşet etmişsin adamı.
Ya onu bulmamız lazım. Malum iş yarım kaldı.
Bulamazsın.
Bilmiyorsun yani.
Bilsem de söylemem. Tekinsiz iş yapıyorsun Kartal. Ortalık karışıyor. Sen kafana göre adamlara sık diye ben girmedim bu işe.
Eyvallah.
Nereye?
Onun yerini bir bilen sen değilsin. Sen nasıl bulduysak onu da öyle buluruz.
Beni siz bulmadınız ha. Ben sizi buldum.
O kadar emin olma.
Çetin.
Kimse kim? Sen bulduysan biz de buluruz. Sana ne anlatırsa bize de anlatır. Buna ihtiyacımız yok.
Bulamazsın. Bulamazsınız. O sizi bulur. Tabii önce Baybars'a gerçekten zarar verebileceğinize inanması lazım.
Eyvallah.
Kartal.
Ne diyor bu?
Bulunca kendini sorarsın artık.
Şunu sen zapt et bari. Bak başına bir iş açacak yine.
Onu şu an kimse zapt edemez Çetin. Ama sen bunu anlayamazsın tabii.
Sen anlar mısın yani?
Az daha babasını kaybediyordu. Kendini kaybetmesi kadar doğal bir şey olamaz şu anda. Ama sen bunu anlayamazsın çünkü senin anlaşılan babanla aran hiç iyi değil. Değil mi?
Nereden çıktı şimdi bu?
Vallahi seni tanımıyorum. Hatta kim olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Ama şundan eminim. Senin babanla ciddi problemlerin var.
Nereden anladın?
Çok basit. Babasını kaybetme korkusu yaşayan birinin öfkesini de, saldırganlığını da, hüznünü de anlayamayacak kadar baba sevgisinden mahrum kalmışsın.
Buradan anladın yani.
Bence gayet açık ve net.
Şey olabilir mi? Mesela. Sen de bu duruma en az benim kadar uzak olduğun için olabilir mi? Mesela. Sen de babandan en az benim kadar nefret ettiğin için olabilir mi?
Sen bunu nereden biliyorsun?
Aranızdaki mevzu patladığında belki sen hukuk bölümündeydin. İkinci sınıf mı? Üçüncü sınıf mı? Sabahlara kadar ulvi bir amaçla en yakın arkadaşıyla suçluların peşinden koşan babanın hem kardeşim dediği adamı hem de büyük bir suç örgütünü çökertecek delilleri büyük bir rüşvet karşılığında sattığını ya da dosyayı kapattığını görmüş olabilir misin? Bunu kabul etmeyen ortağının şaibeli bir trafik kazasında ölümünden sonra babanla bütün bağını kopartmış olabilir misin? Mesela. Hı? Efe, bu hikaye tanıdık geldi mi?
Kimsin lan sen?
Acele etme oğlum. Yavaş yavaş tanışıyoruz işte. Benim hakkımda bir şeyden eminmişsin ya. Ben babamdan nefret ediyormuşum. Bak bu doğru. Yanılmadın. Ama bunu benim Kartal'a olan tavrımdan değil. Sen de bu duyguyu en az benim kadar iyi bildiğin için anladın. Sana şurada kapının önünde ne dedim? Kendinden olanı nasıl şıp diye tanıyorsun dedim, hatırladın mı? Rahat ol. Yanılmadın. Ben çıkıyorum. İstediğin kadar kalabilirsin bak. Manzara güzel. Şömineyi söndür. Kapıyı çek çık. Tamam.